Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Evet sevgili arkadaşım, hemen e, bildirimimi söyleyeyim. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Neden abone oluyorsunuz? Çünkü her gün sizlerle birlikte olacağım. Her gün burcunuzun falına bakacağım. Bunlardan haberdar olmak istiyorum diyorsan en yeni videolarımla ve günlük falımdan haberdar, ne zaman yayınlanırsa yayınlansın, saat kaçta olursa olsun e, haberdar olmak istiyorum diyorsan günlük falımdan sarı çan şeklinde bildirim zili butonu var, oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Sizden tek ricam like'larınızı ve e, yorumlarınızı gönderirseniz çok memnun olurum. E, çünkü videoların devamı için bu çok önemli. E, emeğe saygı da tabii ki bunu da işin içine katarsak. En yeni videolarımızı da ve sizlerle de paylaşmaya devam edeceğim. Özel fal için e, videoların açıklamalar kısmında, alt kısmında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz ve neyse halim çıksın falim diyorum. Ve bak çok çok az bir zaman var sevgili arkadaşım. Hani o tuttuğun niyet var ya, böyle vallahi her şey günlük gülistanlık gibi e, düşünüyorsun, sorunsuz bir hayat yaşıyorsun gibi ama birlikte zaman geçirdiğin, böyle e, vakit geçirmekten hoşlandığın insanlarla aranda hiç problem yokmuş gibi gözüküyor ama karşı tarafta birazcık problem var sanki. Yani karşı taraftan. Aynı zamanda e, yeni tanışacağın insanlarla böyle güzel günler geçireceksin. İçten samimi, böyle karşına çıkan fırsatları doğru olarak e, değerlendirmeni e, sağlayacak insanlar da çık- çıkacak. Ama gel gör ki içinde bir volkan, of, patladı patlayacak. Birine nasıl bir kin besliyorsun sen? Kin demeyeyim de sana yapmış olduğu bir hareket olabilir, bir söz olabilir. Bunun içinde çok büyütmüşsün ve onun intikamını almak için en azından bir laf, yani tabiri caizse affınıza sığınarak laf sokayım en azından diyebilecek bir durumun var. Ee, neredeyse ağzına kadar gelmiş. Aslında daha ilerisini yapmak istiyorsun ama sakin olman gerekiyor. Çünkü senin sessiz kalman onu daha çok çıldırtıyor. Bundan emin olabilirsin. Bilakis eğer onu ona karşı bir şeyler yapmak istiyorsan sessiz kal ve daha böyle iyimser yaklaş. Yani e, fazlasını ver demiyorum ama iyimser yaklaş.
Kendinle ilgili e, bir problem var. Yani birisiyle e, bu hani sevgilin olabilir, e, bir akraba yakınlıkları olabilir, bir şey olabilir. E, yanlış anlaşılmalara sebep olacak. Ama bu yanlış anlaşılmalar e, daha çok böyle kulağına gelen dedikodularla ile ilgili e, sıkıntı yaratıyor. Yani senin kulağına gelecek, gerçekten e, bakacaksın ki aa doğruymuş diyeceğin şey doğru değil. Yani e, gözümle gördüm denilen şeyler oluyor ya. Hayır efendim. Gözünle yanlış göreceksin. Yani iki kişinin ilgisi seninle şey yok. Sıkıntısı yok. Yani sıkıntı duyacağın bir durum değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Yani birazcık da sizi kırmamaya çalışıyorum ama hiç bu konuda kendini sakin tutmalısın ve e, kiminle ilgili sıkıntı yaşadığını düşünüyorsan onunla baş başa verip konuşmalısın ki ben de sana şunu söylüyorum. Öyle bir sıkıntı yok. Sadece sıkıntında birazcık parasal konularda sıkıntın var. Ve çok mu böyle saçıp savurmaya başladın? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yani ihtiyaçtan fazlasını birazcık böyle e, şey yapmışsın. O da hani gel e, şu sıralar birazcık canının sıkkınlığına verelim. Çünkü hani e, tabii ki alışveriş herkesi rahatlatır ama seni biraz fazla rahatlatmış. Bu fazla rahatlık da çok e, hayra alamet değil. Kendine bir e, dur demelisin. Çünkü durmazsan e, fena. Onu söyleyeyim, yani böyle bir uyarıda bulunmak istiyorum sana. Çok fazla da şey yapma. Böyle E harfi var. Bu isminin başında da olabilir. Sonunda da olabilir. Kafası çok karışık bu kişinin. Ee, onun için de bu E harfiyle olan kişi sana kafa, ya daha doğrusu ya bu kişi e, müzikle de mi ilgileniyor diyeyim. Müzik mi e, dinlemeye başladı farklı farklı. Yani birini düşünüyormuş gibi de olabilir. Yani bu da birazcık seni canını sıkıyor. Yani ya isminde E harfi var. E harfi yani adında soyadında artık e, ama büyükçe bir E çıkmış ama e, bu baş harfi de olabilir. Çok e, sanki hülyalara e, dalıyormuş gibi durum söz konusu. Ve arkandan seni izleyen birisi var. Böyle e, eğilmiş ya da seni takip ediyor ya da e, tam arkanda ama neredeyse ensende. Böyle e, bir şeylere bakı, bakarken seni izliyor. Yani bir izleniyorsun. Yani bir şüphe bir diyeyim.
Yani ama sen bunun farkına varıyorsun da ya öylesine falan gibi hani geçiştirici cevaplar veriyor da e, bu senin canını sıkmaya başlamış. Bu konuda da dikkat etmen gerekiyor. Yani e, insan ya özel hayatına da karışıyor olabilir çünkü. Anlatabildim mi? Özel hayatına da karışıyorsa olmaz. Yani ama parasal konularda e, birazcık gerçekten dur demen, demen gereken zamana giriyorsun. E, durmazsan e, daha büyük sorunlara yol açacağını söyleyebilirim. Biraz da e, iştah konusunda lütfen dikkat et. Oh balıklar malıklar. Bak e, ne kadar şey olsa da kısmetin yerinde. Bu kısmet sadece parasal olarak da düşünme. E, her konuda da olabilir. Yani parasal bir kısmete konabilirsin ama zaman zaman böyle e, belirli aralıklarla. Güzel çünkü. Yani e, bu aşkı kısmet olabilir, parasal kısmet olabilir, e, bir bebek olabilir, müjdesi alabilirsin. Yani e, hayatınla ilgili ilgili güzel şeyler olacak, kısmetler e, karşına çıkacak. Çok güzel bir faldı sevgili arkadaşım. Şimdi e, yarınki günlük falında görüşmek üzere demeden önce ufak bildirimde sağ alt köşede abone olmak isteyenler için sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya abone olursan çok mutlu olurum. Ailemize hoş geldin diyoruz. Sizden tabii ki tek istirhamım like'larınızı lütfen ama lütfen yorumlarınızı da ufak bir kalpçik olabilir, çiçek olabilir, böcek olabilir e, atarsanız çok mutlu olurum. E, bu videoların devamı için ve emeğim için gerekli bir şey. Sizden tek istirhamım bu olacak. Şimdiden ellerinize sağlık. Teşekkürler ederim. Özel fal içinde videoların alt kısmında açıklamalar var. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.